Aa, bu hafta salı perşembe diye konuşmuştuk.
Olsun abla. Ben uğradım yine de. Hem iki laflar bir kahve içeriz ha.
E gel madem, hadi gel. Ben de bir kahve içip çıkacaktım, gel.
Ay cebin kapalı. Ev cevap vermiyor. Allah aşkına evde olma Leman, Allah aşkına.
Abla ben yapsaydım keşke, zahmet oldu size de.
Rica ederim, ne zahmeti. Ee, anlat bakalım. Ne var ne yok?
Aslı'nın böyle erkenden okuldan çıkacağını rüyamda görsem inanmazdım.
E, demek kızın ihtiyacı varmış abi. Haklı. Asıl Hafize teyze nasıl izin verdi ben anlamadım ya.
Haberi yok ki. Aslı ablamla olacağım demiş.
Vay ince planlara, kuzuya bak sen. Tamam birader, benim de ince planlarım var, sonra görüşürüz.
Oo, herkesin işi var ha. Ben de eve gideyim ders çalışayım bari. Bana da bir o iş kaldı.
Leman!
Yazıklar olsun sana. Bunu da mı duyacaktım? <laughs> Ne bu harem gibi falda esmerler, sarışınlar. Bu yaştan sonra çapkınlığa mı başladın?
Fal mı baktırıyorsun?
Evet. Alem bir kız bu. Sabah sabah bir falıma baktı, karnıma sancılar girdi. Senin ne bu halin, bir telaş? Sen de mi fal baktırdın?
Yok, cüzdanımı diğer pantolonumda unutmuşum da onu almaya geldim.
Hı.
Merhaba İzzet Bey.
Hoş geldin. Volkan, Aslı'nın üniforması geldi mi?
Odanızda askıya astım İzzet Bey.
Gel Aslı. Al bakalım.
Ee, şey, etek mi giyeceğim?
E ne var bunda? Giyiyorsun işte.
Yani okulda giyiyorum tabii de onun dışında hiç giymedim.
E, kural bu Aslı'cığım. Her yerin kendine göre bir üniforması var.
Peki, ne yapalım?
Ha, üst katta soyunma odası var. Kendine bir dolap seç, eşyanı da oraya koy. Hadi bakalım.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda.
Vallahi memur bey, bir iki aydır buralarda görüyorum.
Ne yapıyor peki dayı? Nerede buluruz?
Şurada kuyumcu Cengiz var ya.
Ha.
Yanındaki adamlarla oraya girip çıkarken gördüm ama.
Anladım. Sağ olasın dayı. Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Cengiz'i içeri almışlar abi.
Ne?
Şimdi çocuklar aradı.
Çözdüler. Bir kimlikten işi çözdüler. Artık bir yere kıpırdayamayız.
Dur bakalım dur. Bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım Fuat? Yeni kimlikler de gelse hiçbir şey yapamayız. Adamlar resmen arıyorlar beni.
İstersen çekip vurayım seni. Bu iş de burada bitsin. He?
Peki ne yapacağız?
Bugüne kadar yapamadığını yapacağız. Korkma lan. Sana hayat sigortası yapacağım. Siz İhsan Efendi'ye söyleyin ortalığı iyice silip süpürsün. Akşama bir misafirimiz var. Gel.
Ya çok...
Özür dilerim ya.
Ben çok özür dilerim, görmedim.
Ya asıl ben özür dilerim ya. Yardım edeyim size ya. Aslı?
Alp.
Hay Allah, tanıyamadım ben seni.
Ya sakın Kore'ye özenip garson kızlık mı yapıyorsun? Ukalalığı yapma, kaldıramam.
Tam tersine çok güzel görünüyorsun.
Neyse kalkalım artık.
Dur ben sana yardım edeyim. Pardon, özür dilerim. <laughs> Sakarlığım üzerimde bugün.
Oo, Hadi abicim kız geldi gelecek. Neredesiniz ya? Aha, aha geliyor.
Efendim Metin Bey. Sağ olun.
Ya kız kaçtı eve giriyor. Neredesiniz ya?
Ya bu aralar önemli bir şey olmazsa aramasanız. Biraz canım sıkkın da. Çok sevinirim. Teşekkürler.